Gerçekten büyük mühendislikler bir milim şaşsın bu, deliği tutturamazsın. Bu tuvaletlere etek resmi. Şimdi non-binary, binary bir şeyler çıktı, ortalık karıştı tabii. Tuvaletin kapısına ne koyacağımızı bilemiyoruz.
Şu
Bak taş, fırın, taş, fırın, taş, fırın buradan geliyor. İçinde müthiş ekmek olur. Burası emniyet müdürlüğü. Bunları götürüp arabana koyuyorsun. Bu şey, fön, kafa, fön makinesi. Kafanı böyle sokuyorsun, üflüyor. Teknolojik. Buraya daha elektrik çekemedik.
çok mantıklı
Saçım kaçım şeyime karıştı.
ki.
Bu da Beyaz Saray. Böyle katlat gider bu. Sanırım hava elli dokuz derece falan olmuştur. Şimdi mezarlarından dirilecekler. Knidos.
Zaten biraz önce ayağımı kaydırdılar.
Dazikos Babastoya Zamani. yetmiş os kişi yos geliyoruz buraya. Burayı çekerseniz yeraltı işler çeviriyorlardı. Gördüğünüz gibi yer altına girmişler. Orada iş çeviriyorlar. Tamamen dolandırıcılık. Bizim zamanımızda bunu sonradan buraya böyle vinçle koydular. Nefret eder benden. Onun çeşmesinden su içmedim. Hep böyle şişemle gezdim. Sırf onun çeşmesinden bir yudum. İlk bunun suyunu kestim lanet olası.